Ne yazık ki beş yılda bir olan seçimlerde biz dokuz tane on tane A K P'li milletvekili çıkarttık. Hepsini de tanıyoruz. İsim vermek istemiyorum. Ne yazık ki bu utanmazlar, aynen öyle diyorum. Bu utanmazlar seçim dönemi tek gelip ondan sonra gidip Ankara'da oturuyorlar. Bu çiftçinin sorunu ne? Çiftçi ne istiyor? Çiftçi razılaşmaya razı. TEDAŞ'la razılaşmaya razı. Yalnız hayali faturalar değil. Çiftçiye normal Harran'da, Akçakale'de yüz dönüme on altı bin T L para ödüyor. Biz de o fiyata razıyız. İki katına da razıyız. Onu bıraktık. Şu anda yaklaşık bir aydan fazladır. İnsanlar mısır ekmiş, pamuk ekmiş. Günde dört saat üst üste kesinti yapılmakta. Ayrıca o kesinti haricinde her gün bir saat, yarım saat elektrik kesintisi olmakta. Bu elektrik sorunu İç Anadolu'da yok, Karadeniz'de yok, Batı'da yok. Niye Güneydoğu'da var ya? Bu insanların suçu ne? Bu insanlar da üretim yapıyor. Bu insanlar da devlete vergi veriyor. Bir milletvekili beş seneden bir gelip bu vatandaşın yanına gelip senin derdin ne kardeşim? Niye gelip bu insanlarla bir uzlaşmaya girmiyorsun? Milletvekilleri oturmuş mecliste, bizim Şanlıurfa milletvekilleri hiçbiri bir dakika da olsun mecliste bu konuyu gündeme getirmemişler. Bu toplumsal bir sorundur. En kısa zamanda çözüme kavuşmasını istiyoruz. Tamam, biz faturaları ödüyoruz. Çıkarın babam bizim faturalarımızı detaylı. Kaç kilowatt harcamışız, ne kadar harcamışız. O fiyata razıyız. Öyle bir fiyat yok ki. Zaten kafadan yazıyorlar. Geliyorlar bir kuyunun yanında tahminen yüz elli iki yüz milyar yazıp gidiyor.